Papatya ve gizli malzemelerden birkaç damla. İksir neredeyse hazır. Aa, daha net hale getirmek için tahtaya çizeceğim. Kimse görmeden önce bir şeyler atıştırmak zamanı geldi. Bu jelibonlara bayılırım. Teşekkürler şey. Aa, bu gürültü de ne böyle? Aa, bu arada Snickers. Evet, sorun ne? Aa, yandık. Sınıfta yemek yemenize kim izin verdi? Hadi tüm atıştırmalıklarınızı hemen buraya getirin. Onlara el koyuyorum. Acele edin kızlar. Tamam, nasıl isterseniz. Çizim dersine hoş geldiniz. Göreviniz kafatası. Tamamdır. Hey Wednesday, bak elinde ne var? Boya. Peki ne olmuş? İşte öyle. Hiç de değil. Aha, korkma. Şimdi sana her şeyi anlatacağım. Bir keresinde jöle yiyordum ve ödevimi yapıyordum. Yanlışlıkla tüpleri karıştırıyordum neredeyse. Ve jöle yerine boyayı aldım ve doğrudan ağzıma sıktım. Bu korkunçtu. Ama bana jöleyi sınıfa nasıl geçireceğime dair harika bir fikir geldi. O zaman ben de aynı renkte boyayı ve jöleyi aldım ve tüpe döktüm. Şimdi kimse yanında lezzetli bir yemek olduğunu anlamayacak. Harika bir planım var. Süper Enes, benim de bir şeyim var. Ne yapıyorsun sen? Bildiğin gibi paletim sadece siyah boyadan oluşuyor. Ve bir keresinde Oreo kurabiyelerini yiyordum. Ve sakarlıkla düşürdüm boyaları. Ama onların yerine kurabiye koydum ve bu mükemmel bir plan olduğunu anladım hemencik. Aa, her şey çok kolay, bu zekice. Pekala. Bir şey duydum. Yine mi bir şeyler yiyorsunuz bakalım. Şüpheli bir şey görmüyorum. Garip. Bu sadece bir boya, resim yapıyoruz. Oh, keşke bir şey fark etmesek. Tamamdır, devam edin. Vay canına, başardık. Geçti. Peki burada cevap nedir? Hey Wednesday, baksana hesap makineme nasıl? Görünüşe göre özel bir şey yok. Ha, aynen öyle. Daha yakından bak. Burada düğmeler yerine jelibon var. Harika bir şey. Dün en sevdiğim marshmallowları yiyordum ve matematik ödevimi yapıyordum. Ama sonra yanlışlıkla hesap makinesini düşürdüm. Ah işte böyle. Ve tüm düğmeler çıktı uçtu oradan. Çok üzüldüm. Ama onları nasıl değiştireceğimi hemen anladım. Marshmallow yapıştırdım ve değişiklik için Skittles ve jelibon ekledim. Derse girebileceğiniz şık bir hesap makinesi var şimdi.
Böyle acıktım. Ben aslında silgim nerede? Anneciğim! <laughs> Yuttun mu? Benim de senin için harika bir hikayem var. Daha fazla marshmallow yemeyi severim. Özellikle de böyle günlüğümü okurken. Ama dün birileri onu aptal şeylerle mahvetmiş. Öfkeliydim ve bunu aldım, silgiyi çıkardım ve içine jelibon ve marshmallow ekledim. Baksana şimdi yiyebilirim. Afiyet olsun. Ah ne? Yemek mi duydum? Masada yiyecek mi var? Garip. Hiçbir şey yok. Tamam. Yarasalara dikkat edin. Tüm detayları bilmelisiniz. Ah, bu zaten çok sıkıcı. Hey Enid, yeni sakızımı nasıl buldun? Bence çok lezzetli. Ne dersin? <laughs> Çok komik. Ben de dün sadece mısır şurubu ile yarasa şeklinde jelibon yapıştırdım. Bu çok önemli. Ben de dersime yanımda bir şey getirdim. Sence bunlar ne? Parıldıyorlar baksana. Aferin Enid. Biyoloji dersinde tatları taşımak çok zordur. Bu yüzden kalemi aldım ve içine böyle bir şeyden şeker döktüm. Şimdi öğretmenim görene kadar onları rahat rahat yiyebilirim. Tamamdır. Bu yüzden onlara yarasalar denir. Her şeyi hatırladınız mı? Ne? Yemin edebilirim ki yine arkamda yemek sesleri duydum. Tamamdır. Bakalım onlar ne yapıyor? Masa, defter, hiçbir şey yok. Sanırım yanılmışım. Bu notları önce böyle bilmeniz gerekiyor. Enid uyuma, kalk, uyan. Onu uyandır. Uyumayı bırak. Ne oluyor be? Burnunu sıkıştırmaya çalış. Ah, ne oluyor ya? Oh, neyse biraz kahve içeyim. Yanında olması iyi bir şey. Şimdi pipeti takacağım ve çabucak neşeleneceğim. Bu arada dün böyle oturuyordum ve kahveyi koydum oraya. Sonra birleştirdim ve geriye kalan tek şey kalemlerin içine pipeti saklamak. Bravo ama benim de küçük bir sırrım var. Doğrudan kola şişesinden telefona ulaştım. Vay canına, süper, harika bir fikir. Tamamdır, her şey yolunda mı? Sanırım öyle la. En sevdiğim coğrafyaya girdim. Bakalım haritamda ne var? Birkaç ölçüm yapmamız gerekiyor. Çalışmak için daha eğlenceli olabilmek için birkaç cips yiyeceğim. <laughs> Durun, bu sadece harika bir fikir. Dahice resmen. Cipsleri buraya koyuyoruz ve sınıfa taşıyabiliriz. Vay canına Wednesday, bak ne buldum. O ne? Çıtır mı duydum ben? Hayır, bana öyle gelmiş. Sende ne var? Şimdi göstereceğim. Jelibon gözler mi? Süper. Hadi cipslerden ye.
Pekala, bu sesler de ne? La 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 la. Bu geometride ana kuraldır. Onu hatırlayın, aklınızda tutun. Evet, şaka yapmak ister misin? Vay canına. Bu jelibon mu? Evet. Dün yeni kılıfımı süslüyordum. Ve jelibonları yapıştırmaya karar verdim. Harika bir fikir. Ah, bu arada ayakkabıma baksana. Yeni tasarım bu arada kendim yaptım. Ah, fena değil. Teşekkürler Wednesday. Bildiğin gibi gökkuşağının her şeyine bayılırım. Bu yüzden çabucak fark ettiğimde bu şekerleri aldım. Ve yeni ayakkabılarımı yapıştırdım. Şimdi ise rahat rahat bonibonları alıp yiyebilirim. Çok komik ya. Şüpheli. Ah, bu ne böyle? Aman tanrım. Aa, bu ne? Yandınız. Hepiniz buraya koyun tatlarınızı. Of, kahretsin, berbat. Sınıfta şeker olamaz. Acaba kapakların altında ne var? Mia'da corn dog var. Ne kadar havalı. Jane'de ne var? Aa, hayır, bu köpek kemiği mi? <laughs> Jane kalbinde köpek olduğunu bilmiyordu. Hadi Mia başlasın. Seve seve. Şimdi çikolatanın tadına bakacağım. Bu iştah açıcı görünüyor. Vay canına, peynir ne kadar lezzetli uzanıyor. Bayıldım. Bir tane corn dog'u yedim zaten. İkincisinin sırası. Aa, şimdi sizi de yiyeceğim. Aa, ne kadar iştah açıcısınız. Aslında çikolata ve peynir mükemmel ikili. Böylesine hiç düşünmemiştim. Bayıldım. Jane, devam edebilirsin. Evet, hiç de istemiyorum. Bu köpek kemiği çok tatsız görünüyor. Çikolatanın bile ona yardım edebileceğini sanmıyorum. Ama deneyeceğim. Yeter bu kadar. O çok sert. Onu ısırmak hiç istemiyorum. Ah, biliyorum. Molly, gel buraya. Kemiği sevdin mi? Yiyebilirsin. Afiyet olsun. Yeni tatları bekliyoruz. Hadi bu sefer Jane açsın. Peki ne olacak? Vay canına, bunlar poke çubukları. Çok parlaklar. Mia, sen de aç. Bakalım altında ne var? Vay canına, bu kereviz. Önce ben başlayacağım. Burada çok lezzetli bir çubuğum var. Gördün mü? Nasıl yapabilirim? Sen böyle yapamazsın. Biraz daha istiyorum. Tüm çubuklar farklı renklerde. Bu çok havalı.
Her şeyi sonuna kadar yemek istiyorum. Mia, ağzıma böyle bakma, salyalarını akıtıyorsun. Oh, tabii ki bir çubuk çalacağım. Hey, paylaşmayacağım. Tatlarım benim için yeterli değil. Her şeyi kendim yemek istiyorum. Şimdi tüm çubukları çikolataya batırmanın zamanı geldi. Vay canına, ne kadar çok. Çikolata yeri çok güzel kaplanıyorlar. Nefis. Bayıldım. Tamamdır Mia, devam edebilirsin. Ben doydum. Tamam, öyle olsun. Bu kereviz çok korkunç görünüyor. Onu nasıl yiyeceğim ve çikolataya nasıl dolduracağım? Tamam, bununla başlayacağım. Çikolatanın içinde bile berbat görünüyor. Tadı berbat resmen. Tamam. Onu çabucak batırmalıyım çikolataya. Çabucak bitmesi için. Tüm gücümü toparlıyorum ve yemeye başlıyorum. Kendimi bir inek gibi hissediyorum. Çimenlerde ot yiyormuşum gibi sanki. Çikolata ya da kurabiye alsam. Bir parça kaldı. Hazır. Aa, hayır, biraz kötü oldum. Aferin sana Mia. Şimdi ne aldınız? Hadi açın kapakları. Vay canına, bu McDonald's harika. Peki Mia'da ne var? Oh, sarımsak iğrenç. Hadi Jane başlasın. Kesinlikle daha lezzetli bir şeyleri var. Şimdi Happy Meal'imi çok güzelce göstereceğim size. İçinde pek nefis şeyler var. Burada burger var. Ah, ne kadar lezzetli kokuyor. Ve hatta patates kızartması da var. Nefis. Ben de istiyorum. Tamamdır. Başka bir şey de var. Vay canına. Bu dondurma ne kadar güzel. Her şey çok iştah açıcı görünüyor. Daha hızlıca burgerin tadına bakmalıyım. Ne var? Tamam öyle olsun. Şimdi çikolataya daldıracağım. Umarım çikolatada bile burger lezzetli olur. Şimdi öğreneceğim. Vay canına. O gerçekten lezzetli. Çok sevdim. Şimdi ise patates zamanı. Bence çikolata kesinlikle onu mahvetmeyecek. Bir tanesini deneyelim.
Vay be, nefis. Ben de bir tane alabilir miyim? Sadece bir tanecik. Oley! Teşekkürler Jane. Çikolatada patates denemeyi o kadar hayal ettim ki. Vay canına, bayıldım. Harika bir fikrim var. Her seferinde bir patates batırmayacağım. Tüm patatesleri bir kere de çeşmeye koyacağım. Böylece tamamen çikolatayla kaplanacak. Harika görünüyor. Nefis. McDonald's'ta neden patatesi çikolatayla servis etmiyorlar? Onlara kesinlikle lezzetli olduğunu söylemeliyim. Evet, aynen öyle, anladım. Övünmeyi kes artık. Bekle, bende biraz dondurma kaldı. İşte o kesinlikle inanılmaz derecede lezzetli olacak çikolatayla. Harika. Bu çok lezzetli. Sonuçta sonunda bir külah dondurma yemek çok iyi karardı. Mia, sıra sende. Sarımsak mı? Ya çoktan unutmuşum onu ama istemiyorum. Of, tamam. Çikolatayla denemem gerekecek.
Oh my God.
Ay, tadı ne kadar kötü. Kesinlikle daha fazla çikolataya ihtiyacım var. Ne? Buna bakmak bile istemiyorum. Vay be, bu iğrenç bir şeydi ama başardım. Kendimden memnunum ama karnım böyle böyle yemeğinden hiç memnun değil. Ups, üzgünüm Jane. Gerçekten çok kötü mü kokuyor? Bakalım kabaklarınızın altında ne var? Hadi açın Jane. Vay canına, bunlar yüzük şeklinde lollipop. Hadi tak eline ve çikolataya daldır. Vay canına, bu yüzükler bana çok yakışıyor. Mia nasıl olmuş? Gerçekten güzel değil mi? Ve çikolataya batırmalıyım. Harika. Çikolata ve lollipop çok lezzetli olmalı eminim. Haklıydın. Özellikle her birini ayrı ayrı yalarsanız. Şimdi bakalım bende ne var. Vay canına, bu Cheetos. Ama acıymış. Cheetos'u severim ama acı olduğunda değil. Acıyı 10 puanlık bir ölçekte değerlendirmek için sadece bir tane Cheetos'unu denemek istiyorum. Hiç de acı değilmiş. Bence aynı anda birkaç tanesini denemeliyim. Bir şişin üzerine koyacağım ve çikolataya daldıracağım. İşte böyle. Vay canına, bu Cheetos'lar çikolatada çok iştah açıcı görünüyor. Nefis. Her şeyi yemeliyim.
Ne kadar lezzetli. Vay canına. İşte acı hissediyorum. Jane, bunun acı olduğunu hiç bilmiyordum. Tutamıyorum. Dikkat et. Mia yeter. Hayır. Tamamen kömür içindeyim. Oh, hayır. Hala yanıyor. Çikolata içmeliyim. Yaşasın. Bana yardım etti. Daha fazla içmem gerekiyor. Oh, hayır. Sanırım her şey bitti. Ama acı hissetmiyorum. Peki şimdi kapağın altında ne olacak? Aynı anda açıyorsunuz. Vay canına, çok lezzetli bir karpuz var. Mia çok şanslısın ama Jane'de ne var? Oh, hayır, bu brokoli jölesi iğrenç bir şey. Hadi Jane başlasın. Of, tamam. Şimdi çikolatasız tadına bakacağım. İğrenç. Ha, kaşıkla küçük bir parça alacağım. Iy, jölesi bile korkunç. Umarım çikolatayla biraz daha az korkunç olur. Daha fazla çikolata ihtiyacım var. Şimdi deneyelim. Iy, İğrenç. Ama çikolatayla katlanabilir. Tamam, bunu bir an önce unutmak için bu brokoli tadında jölemi çabucak yemeliyim. Ay, çikolatayla biraz yiyebilirim. Başarabilirim. Birkaç parça kaldı. Biraz daha. Iy, en korkunç parçası kaldı brokolinin. Burada bir sürü çikolata ihtiyacım var. Ay, iğrenç resmen. Hiç hoşuma gitmedi. Oley, sonunda ben karpuzlu çikolatamı yiyebilirim. Daha doğrusu çikolatalı karpuzu ve tadına bakacağım. Ne kadar lezzetli. Biraz daha istiyorum ve biraz daha. Daha fazlasına ihtiyacım var. Nefis bir şey. Hadi benim güzel karpuzlarım. Çikolataya. Leziz. Aa, çekirdekleri hiç düşünmemişim. Onları tükürmem gerekiyor. Mia bana değil ama. Dur artık, Tom makineli tüfeğini durdur. Hepsi o kadar mı? Ya bir sürü çekirdek ve yüzüme benziyor aslında. Hadi kapakları yine açalım. Bu sefer ne aldınız? Vay canına. Bu çok lezzetli bir kahvaltılık. Jane'de ne var? Vay canına, bunlar çiğ yumurtalar, kabus. Oley, ben şanslıyım. Şimdi tadına bakacağım. Batırıyorum. Harika bir şey. Bunlar mısır gevreği ve harika bir fikrim var. Sütüm yok ama çikolatam var. Çikolatalı mısır gevreği yiyeceğim. Kesinlikle lezzetli olmalı.
Wow.
Vay canına, bu gerçekten leziz bir şey. Jane, kesinlikle bir gün bunun tadına bakmalısın. Tabağı yalamaya bile hazırım. Bende ise çiğ yumurta mı var? Peki onları çikolatayla nasıl yiyebilirim ya? Yumurtadan çikolatayı yalarsınız aslında lezzetli olur. Ama ısırırsam ne olur? Ay, iğrenç. Çiğ yumurta berbat bir şey resmen. Hiç sevmedim. Aklıma harika bir fikir geldi. Mia, bana tabağını ödünç verir misin? Teşekkürler. Şimdi tüm yumurtaları böyle içine kıracağım. Ve şimdi çikolata çeşmesinin yanına götüreceğim. Kaseyi çikolatayla dolduracağım. Ve şimdi her şeyi bir çırpma teliyle karıştırıyoruz. Mükemmel. Deneyelim. Vay canına, leziz. Bunu tamamen içmeye hazırım. Mia, bu çok lezzetli. Neden böylesini denemedim daha önce? Jane, bıyıkların çok güzel. <laughs> Son tur kaldı. Çabucak açın kapakları. Vay canına, Mia'da popet var. Ne kadar güzel. Çabuk denemeli. Jelibondan mı? Havalı bir şey. İlk kez böyle bir şey yiyeceğim. Çabucak denemeliyim. Ama öncelikle bakalım Jane'de ne var? Iy, bunlar tavuk pençeleri. Jane, önce ben başlasam iyi olur. Şimdi bu jelibonlu popetin tadına bakacağım. Çikolatayla kesinlikle gerçekten leziz olacak. Deniyoruz. Vay canına, ne kadar lezzetli. Bu inanılmaz resmen. Son bir dilim kaldı. Nefis. Şimdi sıra sende. Gerçekten mi? Şimdi mi? Tamam, öyle olsun. Hadi bakalım, bu tavuk pençeleri çok korkutucu görünüyor. Umarım çikolata onları daha çekici kılar. Daha fazla çikolata ihtiyacım var. İğrenç. Bu bacağın pençeleri çok uzun. Iy, en azından ayak yemiyorum ama bakması bile iğrenç. Vay canına Jane, aferin sana. Kasenin geri kalanını yemeye devam ediyor ve hepsi bu kadar. Çikolataya daldırıyor. Bu pençeler iğrenç ve bir zamanlarda yerde yürüyordular. Birazcık kaldı. Birkaç dilim. Daha fazla yapamam. Millet iğrenç bir şey. Ah, iyiyim.